Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde iki bin yirmi beş yılında en kötü performans sergileyen coinleri sizlerle paylaşacağım. Biliyoruz ki arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı ne yazık ki istediğimiz gibi olmadı. Bunun da en büyük sebebi zaten herkesin bildiği üzere Amerika'nın yeni seçilmiş başkanı Donald Trump dünya üzerinde bir vergi savaşı ortaya çıkardı ve, ve adam arkadaşlar açık açık herkese, bütün dünyaya bir savaş açtı diyebiliriz aslında. Bu bir ticaret savaşı bir nevi. Neredeyse bütün ülkelerin vergi oranlarını çok yüksek oranlarda arttırdı. Bundan dolayı da tabii ister istemez piyasalar etkilendi. Bu piyasaların etkilenmesiyle beraber de sizlere en çok düşen coinleri göstereceğim arkadaşlar. Buradaki bu coinlerin hangisi olduğunu ve bunların neden düştüğünü de biraz açıklamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar en çok düşen coinler arasında birinci sırada Ethena var. Ethena ilk yüz içerisinde yer alan bir proje. O yüzden yani düşme oranı market cap açısından çok çok yüksek. Yani önemli olan zaten biraz budur arkadaşlar. Yani on milyon dolarlık market cap'in bir milyona düşmesi ile on milyar dolarlık market cap'in bir milyara düşmesi çok farklıdır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi Ethena'nın zaten market değeri bir nokta beş milyar dolar. Fakat arkadaşlar bakın Ocak ayının başında, yani iki bin yirmi beşin başında bu bir nokta yirmi beş dolardı. Şu an sıfır nokta yirmi altı dolar. Gelin şuradan bir hesaplama yapalım. bir yirmi beşten sıfır yirmi altıya düşünce ne kadarlık bir düşüş olmuş? yüzde yetmiş dokuzluk, yüzde seksenlik bir düşüş var arkadaşlar. Yani buraya bin dolar koyan adam yıl başında şu an sadece iki yüz dolara sahip. İnanılmaz bir zarar var burada. Ethena'nın bu kadar düşmesinin en büyük sebebi ise arkadaşlar buradaki yatırımcılar çok yüksek karlar elde etmişti. Yani şu seviyelerde bile Ethena'nın yatırımcıları elli x, altmış x civarında karlara sahip. Bakın bu kadar düşmesine rağmen bu seviyelerde bile bu kadar bir karlara sahip bu V C'ler, yatırımcılar. O yüzden onlar coinlerini aldıkça satıyor, aldıkça satıyor. E bunun dışında arkadaşlar Ethena kendi coin'ini bir ödül olarak veriyor. Yani diyor ki gelin bizim platformumuzu kullanın, benim kendi işte stable coin'imi kullanın. Bunun karşılığında ben sana ödül vereyim. Ödül veriyor. Ödül verdiği ödül ne? Ethena kendi coin'i. İnsanlar o ödülleri de satıyor. Yani sürekli bir satış baskısı olduğu için de bundan dolayı inanılmaz bir düşüş gerçekleşti. Bir diğer coin arkadaşlar Pudgy Penguins'in Pengu coin'i. Şimdi Pengu arkadaşlar bir N F T projesiydi aslında biliyorsunuz ve piyasadaki en sağlam N F T projelerinden bir tanesiydi. Solana ağında falan çıktı. Ama arkadaşlar Penguins'in şöyle bir olayı vardı. Piyasadaki Layer Zero olsun, Nansen olsun, yani aklınıza gelebilecek en büyük projelerin C E O'ları, kurucuları profil fotoğraflarına Pudgy Penguinleri koyuyorlardı, N F T'lerini. Bundan dolayı da zaten inanılmaz değerli bir N F T koleksiyonu vardı.
Sonra bir airdrop yapıldı ve airdrop yapılınca fiyatı sıfır nokta sıfır dörtlerden falan satıldı. Şu an girip baktığımızda sıfır nokta sıfır bir. sıfır nokta sıfır kırk ikiden sıfır nokta bire düştüğünde yüzdelik olarak baktığımızda yüzde yetmiş altılık bir düşüş var. Yani burası da ne kadar düşmüş. Hatta şu an yüzde sıfır nokta sıfır bir ama bu yüzde sıfır nokta sıfır dörde kadar düşmüştü. Yani çok yüzde doksana yakın bir düşüş vardı. Oradan biraz yükselmiş haliyle böyle düşünün arkadaşlar. Bunun da en büyük sebebi N F T hype'ı bitti. İnsanlar airdroplarını aldı ve sattı ve kimse artık bu projeyi doğru düzgün ne kullanıyor ne ediyor. Yani yedi yüz milyon dolarlık bir market cap'i var. Bu market cap tutar mı tutmaz mı zannetmiyorum. Yani bence bu daha da fazla düşebilir. Bir diğer proje ise Mantra. Arkadaşlar zaten Mantra'nın bir skandal videosu vardı kanalımızda, onu da paylaştık. iki bin yirmi beşin en büyük düşüşlerinden biri Mantra üzerinde gerçekleşti. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Şubat'ta sekiz buçuk dolarmış. Hemen hesaplamasını yapalım. sekiz buçuk dolardan sıfır nokta dört dolara düştüğü zaman yüzde doksan beşlik bir düşüş var arkadaşlar. Buradaki rakam inanılmaz yüksek. Yani buraya yatırım yapan herkesin parası resmen çöp oldu diyebiliriz. Ee, adamlar bayağı bir uğraşıyor, işte token yakıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama bu projeden artık bir hayır geleceğini zannetmiyorum. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bir diğer proje ise Movement. Movement arkadaşlar yeni çıkmış bir e, Layer iki projesiydi. Ethereum ağını destekleyen falan. Bayağı da bir hype'landı. Hatta bir testnet yapmışlardı. Testnet üzerinde de herkese gayet güzel airdroplar falan da verdiler. Sonra Movement'ın C E O'suyla alakalı böyle bayağı bir olaylar çıktı. Bunlar arkadaşlar arka planda saçma sapan işler yapıyorlarmış. İşte böyle illegal işlere yönelik şeyler yapıyorlarmış falan filan. Takım kendi coinlerini O T C marketlerde satıyormuş. Bundan dolayı bunlar da ayyuka çıkınca bakın fiyatı bir nokta sıfır beş dolardan bugün sıfır nokta on yediye düştü. Hemen bunu da hesaplayalım. Düşüş miktarını hesapladık arkadaşlar. yüzde seksen üçlük bir düşüşte Movement'ta var. Yani aynı şekilde paranızı buraya koymuş olsaydınız şu an büyük ihtimalle çöp olmuştu. Ya da buradan almış olduğunuz airdrop'u satmamışsanız artık o airdrop'tan çok da bir hayır beklemek gerekmiyor diyebiliriz. Bir diğer coin benim portföyümde de olan bir coin ve ben yakın zamanda bunu satmayı da planlıyorum. Eigenlayer, yani büyük ihtimalle iki bin yirmi beşin en dandik performansından biri de Eigenlayer'de. Bakın arkadaşlar ocağın başında, yani iki bin yirmi beşin başında dört nokta sıfır beş dolarmış. Şu an sıfır nokta seksen dolar. Hemen bunu da hesaplayalım. dört nokta sıfır beş ile sıfır sekseni hesapladığımız zaman yüzde seksenlik bir düşüş var. Yani arkadaşlar Eigenlayer'e yatırım yapan herkes ya da airdroplarını satmayan herkesin paralarının neredeyse çöp olduğunu söyleyebiliriz. Ben mesela airdroplarımı satmamıştım. Bin pişmanım. Keşke dört dolardan beş dolarlardan falan satsaydım diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen, e, güzel proje. Bu arada kaliteli proje, hiçbir sıkıntısı yok ama coin'i beş para etmiyor. Neden etmiyor arkadaşlar? Şimdi Eigenlayer'ın token'ını tutan hiç kimseye ne bir airdrop yapıldı, ne bir, e, güzel bir oran verildi, ne bir şey verildi. Hiç kimseye bir faydası yok ve sadece insanlara ödül olarak veriliyor. Ödülü alan herkes de alıp bunları satıyor. Yapacak bir şey yok. Bu sayede arkadaşlar fiyatların nereye geldiğini de görebiliyoruz.
Bir diğer coin Usual. Usual arkadaşlar bir stable coin projesiydi. Çok hızlı bir şekilde büyüdü. Kendi T V L'ini bayağı bir yükseltti. Yani şu an dört yüz milyon dolarlık bir T V L'i var ama zamanında arkadaşlar buradaki bu T V L üç milyar dolara kadar çıkmıştı. Sonra bunlar yanlış bir hamle yaptılar. Balinaları kazıkladılar resmen, öyle diyebiliriz. Ondan sonra o günden beri de fiyatı hızlı bir şekilde düştü. Bakın arkadaşlar, bu da bir doları görmüştü. bir dolardan sıfır nokta on bir dolara düştü. Hesaplayalım. yüzde doksan bir düşüş de Usual'da var. İnanılmaz düşüşler. Yani bunları bazen insanlara söyleyince çok garip geliyor. Yani düşünsenize sadece beş ay içerisinde paranızın yüzde doksanı çöp olmuş gitmiş. Ee, ama ne yazık ki kriptoda böyle bir yer arkadaşlar. O yüzden çok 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 dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer proje ise arkadaşlar A I on altı Z. Bu da bir A I Agent projesiydi. Bunun da arkadaşlar fiyatı bakın iki nokta üç dolardan sıfır nokta yirmi yediye düşmüş. Hemen bunu da hesaplayalım. iki üçten sıfır nokta yirmi yediye geldiği zaman da yüzde seksen sekizlik bir düşüşte A I on altı, A I on altı da var. E, buradaki bu düşüşün en büyük sebebi arkadaşlar şuralarda, yani Ocak ayının başlarında inanılmaz ötesi bir A I Agent hype'ı vardı. Yani neredeyse bütün A I Agent coinleri çok çok yükselmişti. Bu projede arkadaşlar en çok yükselenlerden biriydi. Fakat o günden sonra bayağı bir düştü. Hatta sıfır nokta on dörtlere kadar düşmüştü de şu an biraz fiyatı artmış, öyle söyleyeyim sizlere. Son olarak da arkadaşlar Peanut, bu da bir meme coin projesi. Bakın sıfır nokta yetmiş beşlerden sıfır nokta on beşlere düşmüş. Bunda da yüzde yetmiş yetmiş beşe yakın bir düşüş var. Şimdi arkadaşlar bunların bir ortak özelliği var mı? Genel olarak neredeyse bütün altcoin'ler düştü. Fakat bunlar çok daha fazla düştü. Ama bunların en büyük düşme sebebi token holderlarına, yani bu token'a sahip olan insanlara hiçbir faydalarının olmaması ve genellikle projelerin yanlış eylemler yapması ya da hype'ın tamamen bitmesi. Mesela EigenLayer restaking hype'ı bitti. A I on altıda A I Agent hype'ı bitti. Usual bir hata yaptı, Movement ekibi hata yaptı, Mantra ekibi hata yaptı gibi gibi. Bunları böyle gördüğümüz zaman arkadaşlar sizlere şunu söyleyebilirim. Genel olarak kriptoda bir airdrop aldıysanız airdrop'unuzu en yüksek fiyattayken satmaya çalışın. Genellikle ilk bir iki gün içerisinde. Ya da herhangi bir projeye yatırım yapıyorsanız da on bin dolarlık yatırım yapacaksanız on bin doları bir gün içinde yapmayın. Önce bin dolar yapın, iki bin dolarla yapın. Düşerse biraz daha ekleyin, düşerse biraz daha ekleyin. Yani kademenizi düşürebilecek kurşununuz olsun elinizde. Bu sayede arkadaşlar kendi yatırımlarınızı koruyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Ne yazık ki kripto piyasalar böyle. Ee, burada yatırımlarımıza her zaman çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni fırsatları kovalamamız lazım. Yeni trendleri kovalamamız lazım. Böyle çok e, pasif kalmamak gerekiyor kriptoda. Çünkü her an her şey çok hızlı değişiyor. <clears throat> Bunun da en büyük örneği zaten şu an sizlere göstermiş olduğum videodaki coinler. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.